Valisi Seddar Yavuz, Berat Kandili dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Vali Yavuz mesajında şu ifadelere yer verdi. Berat Kandili Allah'ın bütün kullarına rahmet, lütuf ve marifet kapılarını aralayarak kullarını bağışladığı, dualarına karşılık verdiği, günahlarını affettiği, yapılan ibadetleri kat be kat mükafatlandırdığı mübarek gecelerden birisidir. altı Şubat tarihinde Kahramanmaraş merkezli meydana gelen, ülkemizi yasa boğan ve derin etkisi altına alan depremlere karşı birlik ve beraberlik içinde ciddi bir mücadele yürütmekteyiz. Bu vesileyle her zaman yanımızda ve destekçimiz olan kaymakamlarımıza, büyükşehir ve ilçe belediye başkan ve çalışanlarına, sanayi ve ticaret odaları, organize sanayi bölgeleri ve limanlarımızın yönetim ve üyelerine, iş adamlarımıza, S T K'larımıza, hayırseverlerimize, emeği ve katkısı bulunan herkese yürekten teşekkür ediyor. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına ve aziz milletimize sabırlar, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Biz Müslümanların Yüce Allah'ın bağışlamasıyla günahlardan arınmayı beklediğimiz bu gecenin başta ülkemiz olmak üzere tüm insanlığın huzur ve kurtuluşuna, milli birliğimizin ve beraberliğimizin güçlenmesine vesile olmasını temenni ediyor, tüm Kocaelili hemşerilerimizin ve İslam aleminin Berat Kandili'ni tebrik ediyorum.